Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Skyblock serimizin 5. bölümündeyiz. Daha fazla Skyblock serisi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeniden güneş batıyor yani. Biliyorsunuz en sonki bölümümüzde hayvanlarımızı buraya güvenli bir şekilde almıştık. Yani creeper'lardan falan artık korunabilirler. O yüzden şuraları falan kazacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şu topraklar falan cidden ihtiyacımıza lazım olacak yani. O yüzden gerekli bir şekilde kullanmamız lazım. Bu arada sandığımızın biri şurada kaldı. Yani hayvanların yanında, onu nasıl alacağız hiçbir fikrim yok açıkçası. Şu hayvanı şuradan bir ata götürebilsek güzel olacak da nasıl götüreceğiz onu da ben de emin değilim. Gel aga. Abi çıkmayın ama oradan olmaz ki. Gözünüzü seveyim, oradan çıkmayın ya. Olmaz ama böyle. Siz ben geri nasıl koyacağım oraya? Gel abi. Gel abi şuraya. Bir saniye şuraya blok alalım. Orayı bir kapatalım. Hayvanlar oradan çıkıyor. Bir saniye, hayvanın biri oraya sıkışmış gibi gördüm. İnekçikler çekilin abi, çok kalabalıksınız. O yüzden diyecek bir şey bulamıyorum. Çok fazla kalabalıksınız. Sen gel bakalım dostum. Tavşanlar orada kaldı. Olsun. Gel bakalım dostum. Gel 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 gel. Atla abi aşağı. Tamam. Tavşanları da getirelim artık. Hayvanlar bu arada çok kalabalıklar yani maşallah. Bayağı varlar. Gelin dostlarım. Küçük dostlarım gelin bakayım. Olamaz, yine biri kaldı. Abi şurada sıkışıyor adam. Orada kalıyor. Gel bakalım. Evet. Atlayın abi siz de. Güzel. Ben şuradan bir güzelce çıkabilsem. Gerçi hazır dur gelmişken sandığımızı da alabilirsek güzel olur. Sandığı bir şekilde buradan bizim kurtarmamız lazım. Çok fazla kalabalıksınız. Yukarı bile çıkamıyorum. Dur sakin olun. Neyse bir yatak hazırlayalım kendimize. Evet hemen şuraya yatalım. Evet arkadaşlar sabah oldu ve işlerimize koyulmaya devam ediyoruz. Ve şuradan bir sandıkları alacağım. Şöyle ineğimizde yemek aldık. Şu sandıktaki eşyaları şuraya boşaltalım. Sonra o sandığı almaya gideceğim. Evet o sandığı almaya gidebiliriz. Abi elim full doldu ya, bu ne? Bayağı bir şey doldu. Şu sandıkların birini şuralara bir yere koymamız lazım da elimiz çok dolu yani. Aşırı derece dolu. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Hem zombiler buradan geçemez ama biz rahatlıkla gördüğünüz gibi geçebiliyoruz. Bu arada ağaçlar bayağı hızlı olmuş yani. O yüzden bunları kırıp kullanabiliriz. O yüzden güzel bir şey. Şöyle hemen bunları da bırakalım. Diğerlerini de almaya gideceğim. Evet gidebiliriz. Güzel. Şöyle şurada kalanları da alalım. Tamam. Umarım almışızdır hepsini. Şurayı da kıralım hatta. Biraz daha alan açılsın. Gerçi pek fazla bir değişiklik olacağını sanmıyorum ama olsun. Şöyle çıkalım. Bayağı güzel oldu. Yani bence hayvanlar burada bayağı şey olur. Sen oradan çıkamazsın değil mi? Sen yine de şurayı kapatalım. Oraya keşke toprak yapmasaydık. Toprakları boşa kullanmış gibi olduk ama olsun. Bu arada ağaçlar bayağı hızlı büyüyor. Şöyle koyalım bunları da. Evet arkadaşlar isterseniz hemen şu ağaçları bir keselim. Sonra devam ederiz.
Evet, bayağı bir odunumuz oldu ve yeni ağaçlar düşmüş. Bu çok güzel oldu. Yeni şuralara ağaçlar ekebiliriz. Başka düşen var mı abi? Evet, sanırım bir tane düşmüş şimdilik ve şu ağaç da oldu. Bu ağaçlar gerçi bayağı büyük oluyor değil mi? Aynen. Onu da bir kırmamız lazım. Tamam, güzel. Bunları da kırdığımıza göre yeni fidan çıkmış. Hemen şunu dikelim. Bayağı güzel hızlı büyüyecekler gibime geliyor. Bayağı habire fidan filan veriyor abi. Çok iyi ya, ciddiyim. Çok iyi değil mi? Yani hızlı bir şekilde büyütüyoruz. Güzel, odunlarımız bir sürü oldu. Burayı biraz daha genişletiriz ama benim bu seferki amacım orayı genişletmek değil arkadaşlar. Bu arada şurayı 7x7 yapmayı düşünüyorum. Alanı biraz geniş tutacağım çünkü etrafında zombiler falan çıkarsa kaçmam falan kolay olsun diye şuraları geniş tutacağım yani. İsterseniz bu sefer de bu tarafı genişletelim ama tabii kazmaya devam edeceğiz. Evet, ne tarafa doğru kazmaya devam etsek? Bir fikrim yok açıkçası. Şu tarafa kazsak bence daha iyi olabilir. Bu arada şurayı bir belirleyelim bence önce. Daha iyi olabilir bence. Aa, bu karpuz bu tarafa doğru çıkmış. O zaman diğerleri de mi o tarafa doğru çıkacak? Sıkıntı olabilir. İnşallah tohumlara zarar vermezler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu kadar fazla çit yapmamın sebebi yani buraları çitle yapacağımız için biraz fazla yaptım ki ihtiyacımızı görsün. Evet. Evet arkadaşlar, tohumlarımız artmaya devam ediyor. Çok güzel bir şekilde artmaya devam ediyorlar yani. Umarım en kısa sürede bir sürü olurlar diye düşünüyorum. Hadi bakalım, devam edelim o zaman.
Oo. Evet arkadaşlar, burası bayağı maşallah ormana dönmüş yani. Kısa sürede bayağı güzel olmuş. Şuradan da tohumlarımızı toplayalım. Yani şuna bakar mısınız? Ağaçlar birbirine girmiş. Çok güzel. Bu bayağı ihtiyacımızı görür yani. Şu tarafta da bir şeyler olmuş. Bu arada şuradan Allah düşüyorduk bir an. Evet. Oo, burada toprağımız varmış. 23 tane var ya, 23 tane bize çok güzel lazım olur yani. O yüzden çok güzel oldu bu. Evet arkadaşlar, şimdilik yani yaptığım bir şeyler. Yani bayağı bir şeyler çıkıyor. Bayağı da hoşuma gitmeye başladı. Güzel yani. Şu buğdaylara 3 tane olmuş. Koyunlara gidip bir çiftleştireceğim. En azından 3. bir koyunumuz çıksın. Hemen aldım abi. Dur. Şimdi yanlış yapmamam lazım. Tamam, güzel. Doğru yapmışımdır umarım. Güzel. Küçük bebek koyunumuz var artık. İnekler kusura bakmayın, sizler için pek fazla bir şeyimiz yok. O yüzden şimdilik duracak. Evet arkadaşlar. Şunları hemen koyalım. Şöyle yiyelim abi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda bayağı hızlı bir videoydu bence. Şuraya bakar mısınız abi? Küçük bir ormanımız oldu burada. Yani yemeklerin içinde falan bayağı büyük bir orman oldu.
Garip oldu. Bu bölümümüzde de şuraları geliştirdik yani. Normalde buraları videoya yani keserdim diye düşünüyordum da yani buraları da göstereyim diye düşündüm. Şuralar falan yol yapacağımız için şuraları bloklarını belirledim. Yol şeyleri yani buralar. Buralardan geçip gitmemiz için kare bir yer oldu yani bayağı da güzel oldu. Buralarda kırarız diye düşünüyorum ama tabii ileriki bölümlerde. Bu bölümümüzde dediğim gibi buraları belirledik. Bayağı da güzel oldu. Hatta şu meşaleleri de alalım. Burada garip görünüyorlar çünkü. Evet, bu meşaleleri şimdilik şuralara koyalım. Zombiler falan spamlanmasın. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.